Günaydın başkanım, nasılsınız? Biz bereketle beraber. Bereketle. Değerli sağlık çalışanları, değerli şeklindeydi. Çünkü doğru dürüst bir laboratuvar yok. E, laboratuvar hizmeti satın alma imkanları yoktu. O nedenle insanlarımız daha çok özel sektördeki diş hekimlerimizle tedavilerini devam ettirmekteydiler. Şimdi ise ağız ve diş sağlığı merkezleri, e, diş hastaneleri kurulur aşamaya geldi. E, sağlıkta memnuniyetin yüzde otuz dokuzdan yüzde yetmiş beşlere çıkmasında gerçekten ağız ve diş sağlığı merkezlerinin yeni kurulması ve burada verilen hizmetlerin de büyük bir e, katkısı olduğunu ifade etmeliyim. Manisa'da, Manisa merkezde, Turgutlu'da, Salihli'de ve Akhisar ilçemizde kendi e, ağız ve diş sağlığı merkezlerimizi oluşturduk. E, amacımız yüz bin üzerindeki olan nüfuslarda inşallah kendi bağımsız merkezlerini kurmaktı. Diğer ilçelerimizde ise e, yine hastaneler bünyesinde diş hekimlerimiz hizmet vermeye devam ediyorlar. Sadece şunu ifade edeyim. Eskiden bir sigorta hastanesi dört bin metrekare kapalı alana sahipken şimdi dört bin metrekare kapalı alanın çok daha üzerinde diş hastanelerini yapar duruma geldik. E, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. E, ikinci <clears throat> konumuz da e, dişle ilgili Celal Bayar Üniversitesi'ne bağlı bir diş hekimliği fakültesinin kurulması.
Engelliler için özel bir polikliniğimiz mevcuttur. Engelli vatandaşlarımız eskiden geldiklerinde e, o koltuklarından kaldırılmak zorunda kalınıyordu.
Tamam.
Şu an hiç e, koltuklarından kaldırmadan hekimimiz ayağına geliyor ve ağız diş sağlığı hizmeti veriyoruz. Yine Sayın Vekilimin sunumunda bahsettiği üzere evde sağlık hizmetlerimiz Turgutlu Devlet Hastanesi'nin değerli başhekimi de burada Sabri Bey. Onların e, koordinasyonuyla ve ekibiyle birlikte bir diş hekimi, bir diş teknisyeni ve bir hemşire arkadaşımızla beraber e, sadece muayene değil, evde yatalak, bakıma muhtaç, yerinden kalkamayan, hastaneye gelemeyen hastalarımıza diş protezi dahi yapıyoruz.
Engelli polikliniğimiz de var. Onu da söylemeyi unuttum.
Engelli polikliniğimiz de var. Amacımız bu sene iki hedefimiz var Ağız Diş Sağlığı Merkezi olarak. Bir, engelli dostu hastane unvanını almak, sertifikasını almak. Bunun için çalışmalarımız kalite direktörlüğünde devam ediyor. İkincisi yine çok istediğimiz bebek dostu hastane unvanını almak. Bunun için de çalışmalarımıza son hızla devam ediyoruz. on iki Mayıs